Tamam, bu öldü. Bu da öldü. Selam dostlar, ben Tao. Bugün yeni saç stilimle sizlere Fiora oynayacağım. Girdim rün ve eşya dizimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Karşımızda Renekton var. Kankalar tutuştur girdim. Karşımızda teleportlu bir Renekton var. Fiora'nın pasifi rakibin üzerinde böyle bir parça açılıyor. Buraya vurduğunuzda gerçek hasar vuruyorsunuz. Üzerine saldırı hızı, pardon saldırı hızı değil hareket hızı. Ve birazcık da iyileşiyorsunuz. Nedense konuşamadım bir. Sürekli rakibinizi dürtmeye çalışın. Bu bayağı önemli. Bakın zaten vurup vurup çıkıyorum. Q'su hamle rakibin üzerine atılıyor. Vuruş etkileri direkt sayılıyor. Mesela pırıltı falan gibi. Nasus'un Q'su gibi sayılıyor aslında. Bayağı güçlü bir yetenek. Sırf bu yüzden ilah sindiren alacağız karaktere. Burada biraz minyon kaçırdım, farkındayım. Hiç sıkıntı değil. İkinci E açalım. E yeteneğimiz ilk vurduğumuz rakibi yavaşlatıyor. İkincisi yüzde yüz kritik vuruyor. Hatta bayağı bir hasar çıkarıyor. Bakalım ne kadarmış. yüzde yüz altmış hasar veriyormuş. Vurduk, geri çekildik. Genelde böyle rakibinizi dürtün geri çıkın, dürtün geri çıkın. W'muz geldi. Şimdi ben bu adamı oynayabilirim. W'sunu bakın karşı hamleyle savuşturdum. Ve bu çocuk öldü. Ölmedim. Evet, ölmedim. Burada neyi hatalı yaptım? Flash Q atmam lazımdı flash'ını predikleyip. Yanlış oynadık bir tık. Hiç sıkıntı değil. Adamı kesmiş olduk sonuçta. Fiora'nın en önemli yeteneği bence W'su. Neden W'su olduğunu anlatayım. Rakibin zamanlamasını biraz tahmin etmeniz gerekiyor. Mesela ne zaman W atacak bu bana diye. Gördüğünüz gibi. Bir daha mı öldü? O Lee geldi. Lee gelmeseydi öldürüyorduk. Lee nedense buradan gank attı bize. Bayağı ilginçti. Sıkıntı yok, bu adamı ezeceğiz. Biraz kombolarından bahsedeyim size. Rakibin üzerine sürekli Q ile atlıyorsunuz. Eğer rakibi atladıysanız, bir fight çıktıysa W yeteneğinizle size sersemletme falan atabilecek bir rakip varsa onu durduruyorsunuz. Tabi bu yetenek bayağı önemli. O yüzden bazı zamanlarda rakibiniz sizi sersemletmeye çalışmayacaktır. Sürekli otomatik saldırı falan atacaktır. W'nuzu kullanmayın. Son saniye kullanmaya çalışın. Bakalım bu adam bir şey yapacak mı derken güzel zamanda attı W'sunu. Ben bekletecek diye düşündüm. Güzel oldu. Q yeteneğiniz minyonlara son vuruş yapar. Onun için kullanabilirsiniz. Şöyle bir dürttüm. Gank yedik. Burada ikisini birden kesebilirim.
Çok yavaşsın.
Bu da öldü. Bu ölecek mi?
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Burada bir şeyi fark ettiniz mi? Renekton'un şurasında benim pasifim çıkmıştı. Bir anda kayboldu. Pasifi vurabilseydim adamı öldürebilecektim. Çok saçma oldu. Bu da celladın çağrısı almış. Fiora'nın zor yeteneklerinden birisi de ultisi. Rakibin etrafına dört tane pasifiniz açılıyor. Kırdığınızda gerçek hasar veriyorsunuz. Dördünü birden kırabilirsiniz de şöyle bir can alanı oluşuyor. Bu alanın içinde canınız bayağı yükseliyor. dört saniye falan sürmesi lazım değil mi? Oyun başında bakın bayağı bir gank yedik. O yüzden geri düşürdü bu bizi. Dürtmeye devam edelim. Yine sersemletmeyi yedi. Bakın böyle kırdım. Şimdi iyileşmeye başladık. Neden çok iyileşemiyorum? Adamda celladın çağrısı var. Ninja tabisi falan almış. Bayağı zekice oynuyor. Zekice oynuyordan kastım adam bizi counterlayan eşyaları almış. O yüzden zekice oynuyor. Umarım burada ölmem. Sanki hatalı oynayacakmışım gibi hissediyorum. Satın aldığımız eşyalar genelde rakiplere göre değişebiliyor. Mesela ben hız kesen tercih ediyorum bazı rakiplere karşı. Renekton daha tanki olduğu için ilah sindiren alacağım. İlah sindireni de biliyorsunuz yetenek kullanınca ilk vuruşunuz büyülü kılıç sayılıyor ve rakibin azami canına göre hasar veriyor. Buradan Caner'i almaya geldim. Canerikleri lane pushladığınızda çok önemli. Totemimizi de bıraktık. Hemen tekrardan koridoruma döneceğim. Bakın buraya totem atarsanız, bir tane de buraya atarsanız rakip size asla gank atamaz. O bizim ormandaymış. Geldim abi.
Onları kılıçlar yaşadı.
Öldü bu. Bunu da öldüreceğim. Aa, pasifi kıramadım nedense. Şu an kırdık. Bir tane daha pasif açıldı.
Şimşek gibi saldır.
Yok, bu adam ölmeyecek. Flash Q atabilirdim. Ölmezdi. Ne yapıyor şu an bu? Ne yapıyorsun? Adamın kafası iyi ya. Önce bir ormanını al sen, sonra vadi alırsın kardeşim. beş levelde vadi deniyor. Burada bırakacağım. Koridor bana doğru gelecek. Sonrasında da Renekton'u keseriz. Beklemediğim sadece son vuruş yapıyorum bakın. Şöyle Q ile atladım da. Zaten manam da baya fazla. Mavi güçlendirme sayesinde rahatça oynayabileceğim bu koridorda. Bakın yaklaşık olarak galiba üç tane gank yedim. O şuradakini de sayarsanız. Yine de ayaktayız. Yine de güçlüyüz. Bu oyunu taşıyacağız. Vallahi bayağı hasar verdim. Ultimi açıp bir deneme yapacağım bu arkadaşa. Yok ya. Şu aldığı ağır yara eşyası yüzünden çok güçlü. Bir tık geri çıkalım.
Kule altında biraz direneceğiz. Rengar gelip buraya vade açmaya çalıştı. on bin tane minyon varken. Çok garip bir arkadaş gerçekten. Sizin oyunlarınıza da böyle tipler geliyordur. Hemen base atıyorum, birazdan sizlerleyim. Video hoşunuza gidiyorsa lütfen beğeni atmayı unutmayın. Sizin beğeniler sayesinde arkadaşlar videolar öneriliyor. YouTube'da diğer insanlar da görebiliyor. Lütfen beğeni atalım. Hoşunuza gitmezse de dislike atın. Abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Koridora döndüm. Renekton'un galiba E yeteneği yok şu an. Bir oynamayı deneyelim buna. Biraz saçma olacak ya. Salmayalım arkadaşlar. Neden? Burada çok fazla minyon var. Renekton da hasar yemiyor şu an benden. Gariptir ki bir tane eşya aldı ve benden hasar yemiyor. Bayağı ilgincime gitti. Bana her zaman şöyle oluyor. Rakip ormancı rakibimi öne geçiriyor. Benimki geri düşürüyor. O yüzden ormancılardan çok gank istemiyorum. Siz de böyle oynamaya alışın. Şöyle bir üzerine oynadık bu arkadaşın. Vurduk, kırdık, parçaladık. Burada nasıl oynadım abi? W'sunu galiba dodge'layamadık. Size maksimum hasar vereceğini düşündüğünüz anda W atabilirsiniz. Lee'yi report edersiniz yazıyor bir de. Yani Lee flash'lı falan gank attı bu adama. Niye report edesin ki? Bildiğin Lee Sin şu an bu adamı hani beş defa ölmekten geri tutan kişi. Ona rağmen Lee Sin reportlarsınız falan yazıyor. İlginç. Kuleden altın almaya çalışacağım. Bakın kuleyi alırken otomatik saldırı E yapıyorsunuz. Otomatik saldırı Q yapıyorsunuz. Sürekli karakterle animasyon iptali yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kullanmak çok önemli. Mesela otomatik saldırı E yapın rakiple savaşırken. Bu sayede çokça öne geçeceksiniz. Şuraya bir totem bıraktım. Hemen base atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Ne bitireceğim? Bunu alırız. Yanına da bir şeyler eklerim ben. Tekrardan geldim. Rengar'ımız sıfıra üç olmuş. Neden Ninja Tabisi aldığımı anlamışsınızdır. Karşıda dört tane A D karakter var. Tabi belki duruma göre late game'de Ninja Tabisi'ni değiştirebilirim. Çünkü Morgana'nın C C'si çok güçlü oluyor. Koridoru üzerine yıkacağım Renekton'un. Kule altında sürekli Q atarak dürtmeye çalışacağız. Bu biraz riskli oluyor. Dikkatli olun. Şöyle bir Q. Bakın böyle yavaş yavaş giriyorum rakibime. Q'yu tutturamadık. Q'yu tutturamazsınız. Bekleme süresi bu arada bir hayli yüksek oluyor oyun başında. Vurduk. yüz yetmiş altı. Çok hasar atamıyoruz ama iyileşebiliriz tekrardan. Yani kuleden hasar yemeniz çok önemli değil. Bunu kafaya takmayın. Hani hasar yiyorum, vurmamalıyım demeyin rakibe. Böyle sürekli vurmaya çalışın. Şimdi Renekton'a bir saldırmayı düşünüyorum. Bakın hemen aldık bunu. Şöyle bir vurmayı denedim ama yok, devamı gelmeyecek ya. Bir tane Ninja Tabisi'nin bu adam bu kadar tank yapması çok ilginç. Ya Fiora gibi bir karakter sürekli gerçek hasar vuruyor. Ve adam buna rağmen ölmüyor. Galiba bize mahvolmuş kralın kılıcı lazım. O eşyayı alınca çok rahat bir şekilde kesebileceğiz. Hmm, şey geldi.
Güzel. Ben orada bana E Q atacak sandım. Atmadı. Bu ne yapıyor? Abicim gelme artık soloya ya. Ya gelip bir de farmları falan çalmaya çalışıyor. İlginç bir arkadaş. Qiyana'nın beş kill'i var. Çok tehlikeli bir arkadaş. Tamam, burada geri çıkacağım. Qiyana halen geliyor çünkü. Bir base atalım. Hemen geliyorum. Burada Diana öldü. Rengar da bir ilerliyor ama takım bir tık kötü oynuyor ya, anlamadım. Botumuz da fidliyor. Tek ben ezdim sanırım. Lee Sin'le Renekton sürekli bende olduğu için. Şöyle kuleye saldırmaya başladım. O stun'ı yesek araya giderdik. Bu çok kötü bir takastı bu arada. Kule altında o stun'ı yeseydim beni yamultabilirdi. Şöyle bir saldırıyorum. Aa, bir kan içen bastı, oradan can geldi. Flash'ımız araya gitti bu sefer. Bir de manamız su gibi bitiyor. Koridora geldim. Şimdi kuleyi alacağım. Kuleyi aldıktan sonra artık fight'lara falan katılmamız gerekiyor. Takım çok geride ve ben de gerideyim. Artık ölmesi lazım bunun. Kendini stunladın ve öldün dostum. Bakın Lee Sin o kadar çok gank attı ki yani. Bu gankleri atmasa ben yok edecektim bu adamı. Base atalım. Mahvolmuş kralın kılıcı bitti. Bir tane uzun kılıç aldım. Totem aldım. Şimdi bota ilerliyorum. Burada totemleri var mı diye bakalım. Varmış. Şöyle bir oynayacağız buraya. Aa, tutturamadı bir de. Güzel. Şöyle bunu çalacağım. Neden çalacağım? Oyunu taşımak için bana altın lazım. Yani bu Rengar'a salamam. Adam çok kötü oynuyor. Kesinlikle oyunu kaybettirir bize. Güzelinden altınımızı aldık. Şimdi ne yapacağız? Bu Qiyana'nın ultisini kendine çarptıracağım ben. Olmadı. Yine de öldü tabii ki. Güzel. Yani bakın Fiora'nın gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Çok fazla gank yedim ama ona rağmen oyunu taşıyabiliyorsunuz. Şöyle kuleye de saldıralım. Q attıktan sonra hemen otomatik saldırı E yapıyorum. Otomatik saldırı Q. Tam bir kule canavarı zaten kendisi. Hareketi yapamadık ya. Q'yu yedikten sonra W bastım. Saçma oldu. Lee Sin geliyor. Burada bu arada Lee Sin'i kesebilirdim. Ama ben çok kötü oynadım ya. W'mu boşluğa atmamalıydım. Şimdi Vahşi Hydra'yı bitireceğim arkadaşlar. Tiamat falan aldım. Burada bir bir ve iki deneyelim.
Tamam, bu öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu kadar basit ya Fiora oynamak. Bakın bot lane üzerine top lane'i koyup kestim. Alt koridordan itmeye devam ediyorum. Lee Sin bakın yedi yüz altın veriyor. Bu Lee Sin'i kesmem lazım. O Lee Sin'e saldıracağız. Burada öleceğiz gibi. Dikkatli olmamız lazım. Çok fazla altın var üzerimde. Hatta bir base atayım ben. Takım ne öldü lan? Ne oluyor? Ben üç kişi kestim daha yeni. Şu anda son ejderha. O yüzden buraya oynamam lazımdı. Şöyle bir çıkalım. İçeriye göz atalım. Bak karşı bot da geliyor. Buraya oynamamız lazım ama. Şimdi bu adamın üzerinde gold var. O yüzden böyle bir bin altını almak için oynadım. O ejderi vermeyelim. Ejderi vermeyelim. Aldım. Oynayacağım ben buraya. Geliyorum. Kendini stunladın dostum. İlerliyoruz bakalım. Renekton bu arada ağlıyor galiba orada. Direkt kuleye saldıracağım. Hatta şöyle Qiyana'ya girebiliriz. Öldü. Mahvolmuş neden bu kadar güçlü onu anlatayım size. Her vurduğunuzda rakibin yüzde on canını alıyor. Üzerine ilaç sindiren de rakibin canını alıyor. Hem tank eritiyorsunuz hem de üzerine can çekip deli gibi hasar atabiliyorsunuz. Anlatabilmişimdir umarım. Video hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. otuz iki bin hasar atmışız. Bakın hiç kimse bize yaklaşamıyor. Hepsini geçmişiz. Kocaman bir gökdelen dikmişiz. elli bin abone olmamıza az kaldı kardeşim. Alt taraftan bedavaya abone ol tuşuna basabiliriz. Buna benzer daha değişik içerikler çekeceğim. İşte Darius olsun, Jayce olsun, hangisini istiyorsun yorumlarda belirt. Ben de çekeyim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım gününüz çok güzel geçer. Hoşça kalın. Bay bay.